Ay. Nerede kaldı bunlar ya?
Ne bileyim ben?
Of!
Ah, Çilek, bu sos koyu oldu. Dolaptan sütü verir misin?
Kutu süt mü?
Kutu süt tabii. Çünkü en sağlıklısı o.
Biliyorum, ben seni denedim.
Aferin.
Bu pasta dolapta kaç saat kalacak?
Eh, sosu soğuyana kadar tabii.
Niye pasta yaptın ki şimdi?
Cem'le Ceren, Tuğçe'ler geldiğinde tatlı yesinler, tatlı tatlı vedalaşsınlar diye. Ah Çilek, hallerini görmen lazım.
Tahmin ediyorum.
Ay ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Hiç üzülmüyor musun?
Niye özelim? Kerem askere mi gidiyor? Tuğçe bir daha geri dönmeyecek mi? Allah Allah, böylece benim kıymetimi daha iyi anlarlar. Oh olsun, evde hep benimle kalacaklar. Hele ben kendime arkadaş film, onlara hiç yüz vermeyeceğim.
Sen de tutturdun arkadaş arkadaş diye. Nereden bulacaksın?
Bilmiyorum ama içimden bir ses bulacaksın Çilek, merak etme diyor. Heh, Tuğçe ile Kerem geldi. Ben bakayım mı?
Biz bakarız Çilek.
Biz bakarız Çilek.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Geçin.
Buluşup mu geldiniz?
Evet.
İkimiz de çok kalamayacağız.
Niye? Biz uçağa yetişecekmişiz.
Biz de hava kararmadan yola çıkacağız.
Of!
Ya lütfen böyle yapma Cem. Çok üzülüyorum.
Çocuklar alt tarafı tatilde biraz ayrı kalacaksınız. Ölüm yok ya ucunda.
Of Firuze abla ya, anlamıyorsun. Gel Tuğçe, biz biraz yalnız konuşalım.
Biz de Kerem.
E ben hangisinin kapısını dinleyeceğim şimdi?
Saçmalama Çilek. Otur biz seninle biraz televizyon seyredelim.
Ama Firuze abla...
Aa bak senin sevdiğin çizgi film başladı.
Kerem, ne yapıyorsun aynanın arkasında? Çık artık.
Merhaba, ben Ozi. Of. Nasılsın Somurtkan?
Aman Kerem ya.
Ben seni neşelendirmeye çalışıyorum. Bu kadar üzülme. Bir ay sonra döneceğiz. Hem ben seni her gün arayacağım.
Biliyorum ama on beş gün sonra biz de tatile çıkacağız. O zaman nasıl görüşeceğiz?
O zaman da sen beni ararsın.
Of ya, şu yaz tatillerini hiç sevmiyorum. Hep arkadaşlarımızdan ayrılmak zorunda kalıyoruz.
Ben de, ama büyüyene kadar evdekiler nereye, biz oraya.
Doğru. Bunu sana aldım.
Çok güzelmiş.
Taktıkça beni hatırlarsın.
Ceren, tatile gidiyorum diye seni unutacağımı falan mı düşünüyorsun?
Ne bileyim, bazen öyle düşünüyorum.
Abinden bulaştı herhalde. Kim bilir şimdi o Tuğçe'ye neler diyordur.
Doğru söylüyorsun.
Bak, tatil boyunca beni her gün arayacaksın, tamam mı?
Tabii ki Cem.
Benden başka hiç kimseyi düşünmeyeceksin. Söz ver.
Söz.
Yemin et.
Yemin ederim. Cem, her yaz aynı şeyi yapıyorsun. Bana güvenmiyor musun?
Ya sana güvenmemekten değil, korkuyorum.
Korkma, nereye gidersem gideyim aklımda olacaksın. Ama sen de gittiğin yerlerden beni ara, tamam mı? Unutma.
Söz.
Sana bir sürü deniz taşı toplayacağım.
Ben de geçen yaz olduğu gibi tatil dönüşü birbirimize veririz.
Cem, bu yaz dönüşü her şey farklı olacak biliyorsun değil mi?
Ne gibi?
Biraz daha büyüyeceğiz. İkimiz de liseye başlayacağız. Acaba liseli olmak nasıl bir şey?
Bilmem. Şu yaz bitsin görelim bakalım.
Onu odasına götüreyim.
Hop hop Çilek Hanım.
Ya Firuze abla bırak beni, tuvalete gideceğim.
Bırakmam. Kapı falan dinlemek yok.
Ya Firuze abla dinlemeyeceğim, tuvalete gideceğim gerçekten ya.
Hadi oradan kandırıkçı.
Ya Firuze abla yemin ederim ki tuvalete gideceğim ya.
O zaman ben de geleyim, benim yanımda yap.
Hii, Firuze abla çok ayıp, altı yaşıma geldim artık.
Bekleyeceksin. Cem'le Ceren salona gelsin. Ondan sonra istediğin yere gidersin.
Niye bana inanmıyorsun? Sahiden tuvaletim geldi.
Taş bin yedi yüz doksan ikide ortadan kaybolmuş. Zaten o dönemde Louis giyotinde kafasını da kaybetmişti.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.